Selam arkadaşlar. Herkesin çok beğendiği, tadanların bayıldığı muhteşem Rus keki tarifini sizinle paylaşmak için videosunu çektim. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım yapım aşamasına geçelim.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Instagram hesabımdan çok fazla istediğiniz Rus keki tarifini veriyorum. Arkadaşlar kıştan portakalların hepsini küp küp doğrayıp dondurucuya atmıştım. Burada 2 adet kabuklarıyla doğranmış, dilimlenmiş portakal. Üzerine de 1 su bardağı şeker ekledim. Hemen bu karışımı mutfak robotunda güzelce geçireceğiz. Bu arada şerbeti için, kekimizin şerbeti için 4 yemek kaşığı şeker ilave ettim tencereye. Üzerine yine şöyle kıştan hazırlayıp dondurucuya attığım %100 doğal portakal suyu var. Hemen 2 su bardağı da portakal suyu ilave edeceğim. Sadece bir taşım kaynatacağız. Şekerler eriyinceye kadar. Yani tarifte 2 su bardağı diyor ama siz dilerseniz fazla da koyabilirsiniz. Hemen 2 su bardağı portakal suyunu ve 4 yemek kaşığı şekeri ocağa alıp sadece bir taşım kaynatıyoruz. Şekerlerini eritiyoruz arkadaşlar. Şöyle şerbetimiz güzelce yavaş yavaş kaynarken biz hemen kekimizin hamurunu yapmaya başlayalım. Kekimizin hamurunda süt veya yoğurt yok arkadaşlar. Hemen şöyle dediğim gibi 2 adet ya da isterseniz 3 adet portakalı kabuklarıyla güzelce yıkayıp dilimledikten sonra üzerine 1 su bardağı toz şeker, şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerine de 3 adet yumurta kıracağım ve hepsini birlikte çırpacağım. Üzerini kapatıp robotumu çalıştırıyorum. Evet, portakallarımız güzelce püre haline geldi. Üzerine hemen bir paket vanilin, 2 su bardağı unumuzu ve 1,5 kabartma tozumuzu ilave edeceğiz. Bunu yavaş yavaş ilave edeceğim. Bir bardağını ekledim. Biraz karıştırdıktan sonra diğer bardağı da ekleyeceğim. Şöyle şunun da yarısı. Yine karıştırıyoruz. Biraz karıştıktan sonra hemen ikinci su bardağı unumuzu da ilave ediyoruz. Sesin sizi çok rahatsız etmemesi için arada sesi kapatıyorum. Evet, kek hamurumuz hazır. Kek kalıbımı güzelce yağladım. Şimdi biraz da un serpiştireceğim ki kekimiz her ihtimale karşı yapışmasın. İçerisinde unlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, kek kalıbını da güzelce unladıktan sonra karışımı hemen içerisine döküyoruz. Tüm harcımızı güzelce içine koyuyoruz. Bu arada fırını da 170 derecede açtım. 5 dakika öncesinden ısınması için sıcak fırının içerisine gönderip güzelce pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, kek hamurumuz hazır. Şimdi hemen fırına gönderiyoruz. Kontrollü bir şekilde pişinceye kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kekim biraz kızarmış. Hemen kontrol ediyorum bir kürdan yardımıyla içi pişmiş mi diye. Yani pişmiş aslında. Ama ben bir iki dakika daha bırakıp sonra çıkaracağım.
Kekim pişti arkadaşlar. Fırından çıkardım. Soğuması için balkona bıraktım. Burada söylediğim gibi şerbetimizi daha önceden kaynattık. Çok güzel bir şekilde kaynadı. Şekerleri eridi. Ve eğer portakalın biraz acısı ekşisi varsa o da çıkmış oldu. Kekimiz soğuduktan sonra sosunu gezdirip son halini sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti ve soğudu. Hemen şöyle bir kürdan yardımıyla üzerinde delikler açıyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğumuz portakal sosunu gezdiriyoruz. Önce bol bol gezdirip daha sonra altında biriken portakal suyunu farklı bir kaba aktarabilirsiniz. Alt kısmının hamurlaşmaması için kekimizi güzelce ıslatıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen birçoğunu emdi. Ama ben altının hamur olmaması için hemen altında biriken portakal suyunu başka bir kaba boşaltacağım arkadaşlar. Şimdi boşaltma işlemini merak edenler olabilir. Hemen şöyle kek kalıbının altından tuttum. Keki de biraz destekleyip şu şekilde farklı bir kaba döktüm. Bunu tekrar sosluğumuzun içerisine koyup sunum aşamasında isteyenlere ilaveten portakal sosu ekleyebiliriz. Ve son olarak üzerine rendelemiş olduğumuz portakal kabuklarını koyuyoruz. Tabii ben yine kıştan hazırlayıp dondurucuya koymuştum. Dondurucudan alıp bu şekilde üzerine gezdirebilirsiniz. Çikolata da çok yakışıyor. Dilerseniz üzerine çikolata da gezdirebilirsiniz. Buz olduğu için daha çözülmemiş portakal kabukları.
Evet, hepsi bu kadar arkadaşlar. Portakal severler için mükemmel bir kek tarifi. Üstelik süte alerjisi olanlar için çok iyi bir tarif. Çok da lezzetli. Evet arkadaşlar, kekimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi güzelce buzdolabına koyup kekimizi soğutup afiyetle tüketebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yaparak ve yorumlar kısmında da yorumlarınızı yazarak bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.